Yavuz siz daha hazır değil misiniz anneciğim ya? Arkadaşının kostüm partisi var. Yavuz kalk anneciğim, hadi hadi çabuk çabuk hızlanın. Anneciğim kostüm partisine gideceğiz.
Anne sadece ben böyle giyinirim kostümü.
Hayır olmaz Emir, kostüm partisine gideceğiz anneciğim.
Uzaylı kostümü, kedi kostümü.
Evet ondan diyorum.
Çabuk anne çabuk.
Sen ne olmak istiyorsun?
Uzaylı.
Uzaylı. E, Yavuz sen?
Ya ben uzaylı olmak istiyorum.
Anneciğim sen kedi ol, bu uzaylı olsun. Çünkü Emir'in boyu yetmiyor.
Çünkü ben hep kedi oluyorum.
Evet Emir hep kedi oluyor, sen de uzaylı ol, tamam mı anneciğim? Hayır şey, sen kedi ol, sen uzaylı ol.
Ben uzaylı oluyorum.
Karıştırdınız bana da şaşkınlar. Hadi koşun koşun çabuk çabuk kalk. E, Yavuz kalk. Kalk anneciğim hadi hızlan hızlan. Koş. Bir Yavuz anneciğim hadi hazır mısınız? Geç kalıyoruz. Aa, giyindiniz mi? Çok yakışıklı olmuş benim çocuklarım ya. Geçin bakayım karşıma, karşıma geçin, yanıma gelmeyin. Göremiyorum, çok kocamansınız anneciğim.
Ben de
Emir uzaylı mı oldun annem? Eyvah, Emir'i uzaylılar kaçırıyor. Yavuz da karton ket olmuş. Dön bakayım şöyle karton ket.
hayır kedi o karton kedi.
Kara kedi olmuş işte karton ket. Bak dön bakayım.
Kuyruğuna
Vav, çok güzel olmuşsunuz ya. Tam kostüm partisine yakışır kıyafetler giymişsiniz çocuklar.
bak.
İyi ki de almışız bu kıyafetleri. Kuyruğu falan çok güzel. Yavuz yan dön bakayım anneciğim bir de. Vav, çok güzel olmuş ya. Çocuklar bir şey söyleyeyim mi size? Emir, Yavuz kostüm partisinde en değişik kostüm bence sizin olacak. Emir şöyle yürü bakayım göreyim seni. Emir'i uzaylılar kaçırıyor. Bir de böyle yap Emir. Anneciğim şey olsun, inandırıcı gibi olsun, bağır tamam mı? Beni uzaylılar kaçırdı anne kurtar da şöyle koş bakayım koridorda göreyim seni. Dur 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 gel gel olmadı gel gel gel. Gel buraya. E, Yavuz kaç anneciğim, sen koskocaman kedisin, senden hiçbir şey görünmüyor. Şuna bak, boyum yetmiyor. Emir hani bağıracaktın anneciğim, arkadaşlarının yanına gittim ne diyeceksin?
Anne uzaylılar kaçırıyor beni.
Eyvah, uzaylı kostümünü kara kedi tırmaklıyor. Hadi sakın sakın kavga etmeyin canım, dur dur dur. Hadi geçin bakayım göreyim. Emir anneciğim bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Yavuz gel anneciğim sen böyle gel, şişko şişko kedi olmuş bu, Garfield gibi olmuş.
Bu bayağı şişko.
Şöyle git şöyle git.
Bu bayağı
Evet baya şişko olmuş. Geç karşıma karşıma geç, görünmüyorsun anne.
şişko.
Emir beni doy anneciğim ya. Oğlum geç karşıya geç, hiç görünmüyorsun, ayakların bile görünmüyor. Dön yan yan dön şimdi. Oğlum oraya değil koşacaksın ya. Hadi şimdi bağırarak kaç.
Anne!
<laughs> Çok komik oldu. Yavuz sen geç şimdi, sen geç. Geri geliyor. Eyvah eyvah eyvah. Uzaylılar Emir'i kaçırmış. Karton geç. Kurtar kurtar çabuk çabuk. Dev kedi uzaylıyı kovalıyor. Görüyor musun? Bak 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 bak. Eyvah eyvah. Dev kedi uzaylıyı kovalıyor. Allah. Oğlum tırmalama tırmalama. Şimdi uzaylı kostümü yırtılacak.
Gidemeyeceksiniz kostüm partisine. Ya ne yapsam sizi nereden çeksem? Gerçekten boyum yetmiyorsa. Heh, şuraya koltuğun üstüne çıkayım da çekeyim bakayım. Hii, eyvah eyvah şuraya bak.
Kedi kafası ışığa değdi.
Ya bir şey unuttuk. E çocuklar ben sizi arabaya nasıl bindireceğim, böyle kocaman oldunuz.
Yürüyerek gideriz.
Yavuz ne yapıyorsun? Kendine mi bakıyorsun anneciğim?
Yürüyerek gideriz.
Çocuklar ben seni nasıl bindireceğim sizi şimdi ikinizi arabaya ya?
Yürüyerek gideriz.
Sığmazsınız ki.
Yürüyerek.
Anneciğim yürüyerek nasıl gidelim? Köpekler, kediler saldırır size ya. Parçalarlar sonra bir de bu kostümleri.
E bu kedi bu şişko kedi herkes yere.
Ben onlara böyle yaparım.
Ya çok tatlı oldunuz ama. Var ya gerçekten kostüm partisinde hiç kimsede olmayan kostümleri giymiş olacaksınız bence. Ay çok tatlı oldunuz. Ama size bir şey buldum. İlk önce indirelim sonra orada giyersiniz. Ne dersiniz? Kapıda girmeden önce indiririz bunları. Kapatırız. Öyle arabaya binersiniz. Emir iyi misin? Sen uzaylısın oğlum. Abin kedi. <laughs> Emir şaşırdın herhalde anneciğim. Sen uzaylısın. Seni uzaylılar kaçırıyor. Abin de kedi oldu, seni tırmalıyor. Kedi kurtar kurtar Emir'i kurtar çabuk, uzaylılardan kurtar çabuk çabuk çabuk. Eyvah eyvah uzaylıyı parçalayacak şimdi bu kocaman kedi. Tırnaklarıyla bütün şeyleri parçalayacak uzaylıları. Hepsini yok edecek. Emir anneciğim abin seni kurtarmaya çalışıyor. Sen abini parçalamaya çalışıyorsun. Neyse hadi çocuklar hadi gelin çıkaralım da hadi gidelim yürüyün. Alalım onları poşetin içine koyalım. Arkadaşlarınıza daha çok geç kalmadan gidelim. Hadi yürüyün bakalım. Emir yürü yürü. Hadi eyvah çocuğumu uzaylılar kaçırdı. Uzaylı getir çocuğumu uzaylı.
Getirdim.
Gel buraya. Gel buraya. Ha? Çocuğumu da kurtarayım. Açayım şunları da anneciğim. Hadi çıkaralım. Yavuz gel anneciğim çıkaralım. Nereye gidiyorsun? Kapıdan sığmazsın sen öyle. Geçemiyor. Bak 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 nasıl geçiyor zaten. Bak geçemiyor. Yavuz kapıdan geç bakayım. Yavuz kapıdan geç. Geç bakayım geçebiliyor musun?
Oha!
Kara kedi gidiyor. Çok da tatlı.
Çarpa çarpa gidiyor.
Şuraya bak şapkası bile var.
Çarpa çarpa gidiyor.
<laughs> Evet. Çarpa çarpa gidiyor.
Demin ne oldu biliyor musun? Ke- kedinin kafası ışığa değdi.
Değiyor zaten. Dur bakayım Yavuz. Ay ışığa kadar geliyor boyu. Düşünün arkadaşlar ne kadar büyük, görüyor musunuz?
Ve
Neredeyse tavana değecek Yavuz. Hadi neyse çıkaralım, hadi geç kalıyoruz hadi.
o kadar şişmiş ki. Çok şişmiş.
Gel anneciğim çıkaralım da gidelim. Tatam! Emir balon adama dönüştü. Çok güzel oldun anneciğim balonlarında. Hazırız arkadaşlar balon partisine gitmeye. Bunlar da elimizde kaldı. Bunlarla da ne yaparız? Köpek yaparız. Anneciğim sakın koparma Emir. Ne yapıyorsun? Şaşkın çocuğum benim. Yapma şimdi yüzüne gelecek. Dön bakayım şöyle elbisen nasıl olmuş. Balon partisi için yakışmış mı elbiselerim bir bakayım. Vay şuraya bak. Çok güzel oldu. Mevlana gibi oldun anneciğim ya. Ne yapıyorsun öyle? Hadi hadi gel gidelim artık yürü. Arkadaşlarım bizi bekliyor. Balon partisine gideceğiz anneciğim. Sakın patlamadan gidelim ama dikkat et.
Aa, bir ses duydum sanki ya. Allah Allah. Emir'le annesi ne yapıyor ki acaba? Dur bir bakayım bakalım. Neler yapıyorlar acaba? Benim de canım çok sıkılmıştı. Uykum gelmişti. Aa, Emir'e bak neler yapmışlar ya. Balon adam olmuş Emir. Aa, çok hoşuma gitti. Beni niye oynatmadılar, çağırmadılar acaba? Benim de oynamam lazım. Neyse, kürdan bulayım bir tane. Patlatayım onları. İğne nerede? İğne, iğne bulayım. Evet evet, iğne bulayım. Mutfaktan hemen gidip alayım geleyim. Aha, kürdanı da buldum ya. Yaşasın bakalım. Emir şimdi görecek. Beni neden almıyorlarmış ya? Partiye gidiyorlar. Bensiz gidiyorlar bir de. Allah Allah ya. Hiç olacak iş mi?
Anne bonus kafa, bonus amca gelmiş.
Ay Bonus amcacığım sen niye geldin buraya? Ne oldu? Hayırdır uyuyordun sen?
Ya siz beni niye götürmüyorsunuz? Bu balonlar nereden çıktı ya? Balonlarla beni ne yapıyorsunuz? Benim niye uykum var? Ben niye uyuyordum? Allah Allah ya.
Bonus amcacığım sen uyuyordun, ne yapalım? Biz de arkadaşının bo- balon partisi var Emir'in. Balon adama dönüştürdük. Bak ne güzel oldu. Giysi yaptık balonlardan. Beğendin mi?
Bana ne, bana ne ya? Ben de gelmek istiyorum. Niye beni de götürmüyorsunuz?
Ama Bonus amca bu çocuklara göre sen ne arayacaksın orada ya? O ne elindeki?
Aha, beni götürmezsiniz sen şimdi hepsini patlatacağım.
Hayır sakın patlatma. Hayır hayır hayır. Dur dur dur. Hayır sakın patlatma. Bonus amca hayır biz onları yapasıya kadar neylerle uğraştık sen. Hayır Bonus amcacığım patlatma, o elbisesi onun o.
Hayır ya, yapacağım. Beni götürüyor musunuz, götürmüyor musunuz? Yoksa patlatırım bak.
Kafa patladı mı diye.
Patlatıyorum. Pat
Ay Emir patlattı. Patlatma, hayır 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 Bonus amca. Ne, ama ne istiyorsun sen söyle o zaman bize. Sana köpek yapalım mı balondan? İster misiniz?
Hayır hayır istemiyorum. Beni de götürün. Beni de götürün. Bana ne ya, bana ne, ben de gelmek istiyorum.
Bonus amcacığım ama biz seni nasıl götürelim? Sen büyüksün, çocuklara göre o. Ben bile içeri girmeyeceğim. Annelerle birlikte oturacağım.
Bana ne, bana ne, ben de geleceğim, ben de geleceğim.
Bonus amcacığım sana bir tane balondan köpek yapayım. Sana da elbise yapayım, ister misin?
İstemem ya, istemem, bana ne.
Ama ne yapsak ki ya? Emir yok anneciğim, bu taktı kafaya.
Çikolata verelim, çikolata.
Çikolata mı? Çikolata ister misin? Çikolata da istemiyor Emir.
Bütün, bütün evdeki çiğ tatlıları.
Bizimle gelmek istiyor. Bütün evdeki tatlıları verelim.
Beni de partiye götürün.
Aa anneciğim beni de partiye götürün diyor. Ya Bonus amcacığım ne yapsak ki, seni de mi götürsek?
Götürmezseniz hepsini patlatırım.
Emir gel sana bir şey diyeceğim. Tamam biz bir Emir'le anlaşalım. Sen otur orada biz geliyoruz. Emir gel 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 sana bir şey diyeceğim. Gel anneciğim şuraya gel gel. Yok yok bir şey demedik, sen dur. Balonlardan hapishane yapalım da bu bonus içine koyalım mı? Bence de koyalım annem, yoksa biz bu bonus amcadan kurtulup da gidemeyeceğiz partiye. Yoksa senin şimdi balonları patlayacak. Çıkarma çıkarma, dur dur. Şimdi ben ona yapacağım annem, sen hiç merak etme. Bonus amcacığım sen bekle burada, biz seni götüreceğiz tamam, sen hiç acele etme. Biz hemen geliyoruz. Sana da hazırlayayım ben balondan elbiselerini.
Eğer ki bir kötü bir Yaparsanız
Aa, beni de götüreceksiniz tamam mı ya? Yoksa başka türlü olmaz.
Tamam tamam sen merak etme.
Eğer ki beni de götürmezseniz, bana bir eğer tuzak kurduysanız bir dahakinde bütün balonlarınızı patlatırım.
Yok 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 otur Bonus amcacığım, ben hemen geliyorum. Senin balonlarını da hazırlıyorum, tamam mı? Otur sen burada aman. Neyse arkadaşlar hemen balonlar vardı, birkaç tane daha yapayım da bari. Hapishaneye onu hapsedelim, başka türlü buradan kurtulamayacağız. Bonus gel bak sana sürprizim var. Gel çocuk odasına, çok güzel sürprizler hazırladım sana. Orada senin balon elbiselerin. Gel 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 çabuk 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 yürü. Hadi bakalım yürü.
Ya beni kandırmıyorsunuz değil mi?
Yok yok kandırmıyoruz Bonus'cum, sen yürü yürü. Kandırmıyoruz Bonus'cum, sen geç bak burada çok güzel balondan elbiseler var. Sen bekle şimdi burada. Ben hemen getiriyorum, tamam, yat sen birazcık oraya. Emir koş yürü çabuk çabuk yürü anneciğim, yürü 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 yürü. Şimdi balonları koyacağım buraya, buradan çıkamayacak, burasını hapishane yapacağım. Çabuk annem sen kaç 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 kaç. Kaç anneciğim sen. Yok bir şey yok bir şey, senin elbiselerini getiriyorum, sen bekle burada. Emir anneciğim hapishane hazır bakalım. Aa Bonus da uyuyakalmış. Bonus görüşürüz, biz gidiyoruz.
Ay ne oluyor ya? Nereye gidiyorsunuz? Hani beni de götürecektiniz?
Bonus'cum çıkamazsın, ne oldu nanik? Bak gördün mü seni kandırdık. Hapishanedesin şu an. Kesinlikle çıkamazsın. Biz sana dedik ama burada bekle dedik, sen bize inanmadın. Neyse neyse hadi Emir'cim gidelim anneciğim. Bonus da hapishanedeyken buradan... Hayır çekil koş koş Emir koş, oradan da erişiyor bize. Görüşürüz Bonus.
Hayır beni burada bırakmayın. Niye beni burada bırakıyorsunuz ya? Kaldım ben burada işte ya. Ağlayacağım şimdi ya. <laughs> Beni buradan çıkarın. Çıkarın beni buradan.
Koş Emir koş koş anneciğim gidelim artık, koş açalım kapıyı da. Yaşasın ya annem, kurtulduk Bonus.